Merhabalar sevgili Kova burçları. Dördüncü Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. bir ve on beş Nisan arası Kova burçları neler bekliyor? Bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. Öncelikle bir ile on beş arası burada size mesajınız nedir? Şimdi mesaj arkadaşlar şöyle düşünün. Sergilemeniz gereken tutum bu süreçte. Şimdi ok yapan adam kartını verdi. Şimdi burada oklarını yontup düzleştirirken usta yolunu kaybeden düşüncelerini yönlendirir. Şimdi burada nedir? Hayatımızda karşımıza çıkı-, çıkan e, negatif durumlar, negatif düşünceler, gelip giden, kendimizde hani mücadele içerisindeyizdir. Zihnimize gelen e, negatif, olumsuz düşüncelerle alakalı arkadaşlar, öncelikle zihninizi susturmanız gerektiğini ve bunu öğrenmeniz gerektiğini söyledim. Arkadaşlar, yani böyle birazcık fazla negatif ya da çok fazla düşünmeyi bırakın dedi. Birazcık daha böyle rahat olmaya çalışmanız gerektiğini söyledi arkadaşlar. Bakalım şimdi ikinci kartımız neymiş? Sevgi aracılığıyla öğrenmek için bu daveti kabul edin. Bir başkasıyla birlik içinde varlığınızı dönüştürün. Sevgiyi bir diğerinde tanımaya başladığınızda onun en yüce ve en saf doğasını ortaya çıkarmanıza yardımcı olur. Şe-, sevgi yolunu, sevgi yolunu işleyin arkadaşlar <laughs> diyor kartlarımız. Şimdi burada ne diyor? Aşık oldum, aşk bitti gibi aşkla ilgili romantik kavramlar konusunda dikkatli olun. Başkasının üzerine yansıttığınız tüm e, projeksiyonlar sizin hayallerinizdir. Bu hislerin karşınızdaki kişinin öz benliğini yansıtmak yerine sadece sizin derin özlemlerinizi ve arzularınızı yansıttığını unutmayın. Bunu fark ederseniz bir kez daha güçlü duyguların ateşinden geçmeye hazır olun. Yani arkadaşlar sevgiyi takip edin dedi.
Neyse, geliyoruz. Pes etme nokta, yani bu ay bu bir ile on beşi arası birazcık sizin enerjiniz nasıl olacak? Pes etmek noktasına kadar gelmek, bununla sınanmak, mütevazı bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Bu şekilde olacakmış arkadaşlar. Şimdi gelelim açılımımıza. Burada diyor ki sizin hani dön dolaş başa sardığınız, kısır döngüye giren evliliğiniz olabilir, işiniz olabilir, ilişkiniz olabilir, ne bileyim e, her şey yani olarak düşünün. Hani dön dolaş aynı şeyleri yaşıyorsunuz. Kısır döngüye giren durumlar ile ilgili burada dedi ki kendi mutluluğuna, huzuruna, özgürlüğüne, rahatına odaklan. Kendini mutlu etmeye çalış. Artık sana hizmet etmeyen şeylerden kurtuluyorsun dedi kartlar arkadaşlar. Şimdi burada bir baba olabilir, patron olabilir. Koç, aslan, yay burcu etkili olma ihtimali var. Kendinize göre alın. Ya da şöyle söyleyeyim, kontrolcü, hayatınıza karışan olabilir. Yani sizi etkileyen, müdahale eden belki. Sizi yönlendirmeye çalışan, kontrol etmeye çalışan belki. Yani öyle bir kişi de olabilir ya da egoları yüksek birisi var mesela. Hani böyle bir durumda olabilir. Burada dedi ki bu konu neyse sana doğru gelmeyen ne varsa, yani illa bu kişi olmak zorunda değil. Ee, şöyle söyleyeyim, belki atıyorum sizin yükseleniniz, ay burcunuz haritanızda koç, e, yay, koç, aslan, yay burcu etkisi vardır mesela. O öyle de olabilir. Yani burada dedi ki sana doğru gelmeyen şeyleri yapma dedi. Ve artık sana hizmet etmeyen şeylerden kurtulacaksın dedi. Ee, burada arkadaşlar şimdi bazılarınız için e, bir takım bilemediğiniz, sizden gizlenen, saklanan konular varsa, e, şimdi bu e, üçüncü bir kişi olabilir. Hani aldatma mevzuları olabilir. Ya da atıyorum e, burada e, hani size sıkıntı çıkartan birileri vardır. E, kadın enerjisi aldım e, ben burada ama belli de olmaz. Hani ama burada bir gizlilik var yani. Hani sizden saklanan, gizlenen bir durum var. Bu hani ilişki olarak almadı diyelim, diyelim bu konuyu. İş yerindesiniz. Para, pul, maddiyatla alakalı size sıkıntı veren bir kişi varsa arkadaşlar, bir takım sırlar saklanıyor olma ihtimali var.
Burada dedi ki karmik bir döngünün sonuna gelmiş olabilirsin. Sıkıntılı süreçler artık bitti. İkilemde hissettiğin, sıkıntı çektiğin konularla alakalı olarak artık e, eğlenceli, mutlu olabileceğin, daha sosyal olabileceğin, e, çevreyle uyum içerisinde olabileceğin bir sürece geçiş yapıyorsun. Kimileriniz flört durumlarına da e, yapacak olabilir yani. Onu söyleyeyim. E, şöyle idare etmeye çalışacağınız bir süreç olacak. Burada e, bir e, tekrar söylüyorum. Bu siz kendiniz de olabilirsiniz. Ya da hayatınızda bulunan birisi olabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Hani zorlandığınız bir durum var. Ama bu durum bitti dedi artık. Sonuca gelinmiş. E, belirsiz kaldığınız konularla alakalı. Bu konu neyse yani. Kendinize göre alın. Ee, ya size sıkıntı veren birisi var ya da siz kendi kendinize ikilemlerinizden dolayı belki e, emin olamamaktan kaynaklı, ne yapacağınızı bilememekten kaynaklı ya da geçmişte aldığınız bir takım yaralardan kaynaklı e, burada e, zorluk çekiyorsanız, neyse artık konu. Bu konuyla alakalı arkadaşlar e, belirsizliklerin son bulacağı e, ve bir çözümün geleceğini söyledi. Burada alacağınız bir haberden sonra arkadaşlar bu durum neyse, bu sıkıntı yaşadığınız konu neyse buna dedi bir çözüm geliyor dedi. Evet, bakıyoruz. Sanki arkadaşlar burada iki durumu bir arada idare etmek, etmeye çalışmak var. Yön yol belirlemek konusunda kararsızlık yaşayabilirsiniz. Ya da atıyorum çevre, arkadaş çevresi, sosyal çevre, iş çevresi, bir takım kişileri idare etmeye çalışıyorsanız arkadaşlar, bu önümüzdeki süreçte belki yön yol belirleyecek, ne yapmak istediğinizi konusunda netleşeceğiniz ve o yönde ilerleyeceğiniz bir konuya da geçiş yapacak olabilirsiniz dedi kartlarda. Bu nedir diye soralım bakalım. Evet.
Şimdi arkadaşlar burada dedi ki yön yol belirleyeceksiniz. Yönünüz ne olacak onu söyleyeyim. Şu anda e, içinde bulunduğunuz durumdan memnun değilseniz, hani hayatınızda ne olursa olsun sizi mutlu etmiyorsa arkadaşlar. Ve burada çevreden kaynaklı aile olabilir, arkadaşlar olabilir, ne bileyim eş, dost, iş olabilir. E, aldığınız sorumlulukları taşımakta zorlanıyorsanız arkadaşlar, e, burada e, belki bir takım korkularınızdan dolayı zorlanıyorsanız artık bir karar vereceksiniz dedi. Kendi kontrolünüzü elinize alacağınız, e, uzun vadeli hedefler belirleyip ona göre yol belirleyeceğinizi söyledi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bakalım. Diyorum ki maddiyat anlamında kova burçlarını ne bekliyor? Oo, çok güzel arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir hayat diyeyim. Yani burada nasıl bir şey? Geçmişin ağır sıkıntılı yüklerinden kurtulmak, sıfır enerjisiyle arkadaşlar beraber hayatınızı yeniden düzenleyeceğinizi görüyorum. Burada bağımlı olduğunuz, e, şimdi bakın bağlı bağımlı olduğunuz, ortaklığınız olabilir, evliliğiniz olabilir. E, ne bileyim e, sıkıntılı olan ne varsa yani. Hani bir, bir takım bağımlılıklarınız var. E, çocuklar olabilir, aile olabilir, ne bileyim e, eş olabilir, kendinize göre alın. Sessiz kaldığınız konularla alakalı olarak e, huzurlu, bolluklu, bereketli, rahat edeceğiniz bir sürece doğru planlı bir şekilde hareket edeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Yani bir takım gizli planlarınızın olduğunu ve bu planları eyleme geçireceğinizi ve bu planlar doğrultusunda da arkadaşlar size artık hizmet etmeyen şeylerden kurtulup yeni adımlarla hayata başlayacağınızı görüyorum. Güneş kartını verdiği için arkadaşlar bu pozitif olacak demek oluyor. Anlatabildim mi bilemiyorum. Bu seçtiğiniz durum neyse bu konuyla alakalı bolluk, bereket, başarı anlamına geliyor. Şimdi diyorum ki duygusal anlamda kova burçlarını ne bekliyor?
Şimdi arkadaşlar burada çoğunuzun bitmiş bir ilişkisi olabilir. Ee, onu söyleyeyim. Hani bitmiş bir ilişkiniz geçmişte yaşanmış bitmişlik durumu olmuş olabilir. Şimdi bunların izlerini hala ilk zamanları birazcık taşıyacak olabilirsiniz ama burada bir değişim dönüşüm süreci de olmuş olabilir. Yani bir değişim dönüşüm, kendini yeniden e, küllerinden yeniden doğmak diyebiliriz. Önümüzdeki süreçte tamamlanabilmek için arkadaşlar, hani kupa onlusu, huzurlu, mutlu e, hayat, mutlu aile, mutlu ev, e, hani iyi hissetmek için arkadaşlar tamamlanabileceğiniz bir süreci için alacağınız bir takım kararlar olabilir. Kimilerinizin mahkemesi olabilir, onu da söyleyeyim. Neyse e, ve bu durumun sonucunda arkadaşlar kendi huzurunuzu, mutluluğunuzu, kendi değerinizi, yani kendinizi e, en üst seviyeye çıkartabileceğiniz rahat, huzurlu, yeni bir hayat gibi düşünün yani. E, öyle bir sürece geçiş yapacağınızı görüyorum. E, süreçte arkadaşlar e, atalı, atıyorum tamamen. E, bulunduğunuz alanda memnun değilseniz, mesela bir evlilik vardır, memnun değilsinizdir, mahkemeyi bekliyorsunuzdur. Bununla ilgili artık değerinizi bilip kendi hayatınızın kontrolünü elinize alacağınızı. Ya da burada bitmiş bir ilişkiniz vardır, artık bununla ilgili bir takım kararlar alacağınızı, kimilerinizin e, kendi değerinizi farkınıza varacağınızı, e, kendinizin huzur, mutluluğu için atacağınız e, adımlar olabilir. Kimilerinizin ilişkisi arkadaşlar e, bir üst seviyeye çıkma ihtimali var. Her halükarda söyleyeyim. E, kimilerde de arkadaşlar, kimileriniz için de burada alacağınız bir kararla beraber sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden e, bir kişiyle e, dediğim gibi arada belki şehir dışı, yurt dışı mesafesi olacak bir kişi, yani olan bir kişi olabilir. E, bununla bir seviye atlatma, hani bir üst seviyeye geçiş yapma durumunun içerisine girecek olabilirsiniz. Yani pozitife doğru bir ilerleyiş durumu gördüm arkadaşlar. Şifa olsun demek istiyorum. Bakıyorum burada neyi verdi?
Ha, evet. Şöyle ilk kartları alıyorum tabii ki de. Evet arkadaşlar, bu neymiş? Evet, gözler, burun arkadaşlar, başta ne kadar uzun organımız varsa bunlarla alakalı birazcık sıkıntılar olabilir süreçte. Şöyle söyleyeyim. Hani düzelmeler olacak olarak görünüyor ama dediğim gibi bu süreçte birazcık baş ağrıları olabilir. Ne bileyim, sinüsler olabilir. Gözlerde belki bir takım sıkıntılar olabilir. Bu tarz mevzulara eğileceğinizi görüyorum arkadaşlar. Şifa olsun diyorum, şimdiden sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın.